Merhaba efendim. Bugün size yeni çıkan kitabımı tanıtmak istiyorum. Evet, onların arasına girdim. Onlarla yattım. Onlarla sohbet ettim. Onlarla günlerce yaşadım. Hayatlarını irdeledim. Kitaplar kurcaladım, kaynaklara baktım. Ve bu büyük projem tam 3 yıl 6 ay sürdü. Onların hayatını hikaye halinde kaleme alıp kitaplaştırdım. Evet, siz değerli okurlara Gecenin İniltisi adlı kitap olarak sunuyorum efendim. Efendim, bunların gerçek hikayeleri, yani sokakta yaşayan kimsesizler, sokakta yaşayan evsizler, sokakta yaşayan çaresizler diyelim biz bunlara. Bunların hayatı bambaşka bir dünyadır. Ayrı bir gözle bakıyorlar dünyaya. Ayrı bir hisle duygularını anlatmaya çalışıyorlar. Diliyle değil, bakışlarıyla, davranışlarıyla. İnsanlara tek istedikleri onlara iyi davranmak ve tebessüm etmek. Onların ihtiyaçları sahiplenmektir. Evet, ben ne yaptım? Onların aralarına girdim. Onlarla beraber yattım. Onlarla beraber oturdum. Onlarla beraber yedim ve onların kendi ağızlarından hikayelerini dinledim. Gerçek hikayelerini bu kitapta görebilirsiniz. Değerli kardeşlerim, elbette ki uzun bir mesafeden, yoldan sonra bunu başarıp kitaplaşmış hale getirdim. Siz değerli okurlara sunmaktayım. Umarım alır, okursunuz ve içindeki bilgilerle onların dünyasına kendi gözünüzle bakarsınız. Evet, bu kitabımın kazancıyla onların ihtiyaçlarını gidereceğimi de buradan sizlere bildirmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.